Herkese selam. Tokat'tan yola çıkalı yaklaşık 30 kilometre oldu. Ankara'ya Esenboğa Havalimanı'na geçeceğiz. Aracı orada bırakıp yola uçakla devam edeceğiz. 21.1 kilowatt tüketim var. 396 kilometrede menzil var. Ankara'da yaklaşık 330 kilometre var. Bu benim şu an kullandığım güzergahtaki yolu kullanacak arkadaşlar için bu yol şöyle anlatayım size. Zile'den Alaca'ya, Sungurlu'ya bağlayan yol. Tokat, Ankara kısa yolu diye geçiyor burası. Bu yolu kullanacak arkadaşlar Zile'den çıktıktan 42 kilometre sonra Yozgat il sınırına giriyorsunuz. Bu Yozgat il sınırında 40 Dilim mevkisi var. 40 Dilim diye bir köy var. İki tane girişi var bu köyün. Birisi 40 kilometrelerde, birisi 45 kilometrelerde. Tam bu arası domuz yatağıdır. Burada sağ tarafta dere vardır, sol tarafta da dağlar vardır. Burada sürekli domuz olur. Yani bu sürekli karşıya geçerler, suya geçerler. Özellikle sabahın bu saatlerinde işte 4'te, 5'te. Bakın köyün diğer girişi de burası. 4'te 5'te bu yoldan giderken çok dikkatli olmanız gerekir. Buradan yaklaşık bir 5 kilometre, 6 kilometre dikkatli gitmeniz lazım. Sürekli sürü halinde domuzlar geçer karşıya. Evet, o ara bitti. Hemen düzlüğe geçtik zaten. Siz de geçeceğiniz zaman fark edersiniz. Direkt düz yola giriyorsunuz. Düz yola girdiğiniz zaman herhangi bir tehlike kalmıyor. Olan domuz geçişleri hep o kısacık bir 10 kilometrelik bir yolda oluyor. Orası da çok tehlikeli bir yol. Dikkat edilmesi gerekir. Yine beraberiz. Yola çıkalı yaklaşık 140 kilometre oldu. Ortalama 21.2 kilowatt tüketim. 231 kilometre menzil var. Ankara'ya 180 kilometre kaldı. Esenboğa Havalimanı'nda yaklaşık 220 kilometre falan kaldı. Yola devam ediyoruz.
Kırıkkale'deyiz. Yola çıkalı 250 kilometre oldu. 20.9 tüketimimiz var. 125 kilometrede menzilimiz kaldı. Hedefimize de 90 kilometre kaldı. Ankara'ya geldik. Yola çıktığımızdan beri 325 kilometre oldu. Şu an çevre yolundayız. Pursaklar'dan havalimanına Esenboğa'ya doğru çıkış yapacağım. 44 kilometre menzilimiz var. 25 kilometre hedefimiz var. Havalimanına hemen bir 5-6 kilometre kala Borusan Oto var. Orada aracı biraz şarja takacağım ki dönüşte aldığımda herhangi bir sorun olmasın diye. Vaktimiz de var. Bir 10-15 dakikalık şarj bizim için yeterli olacaktır. Tekrar paylaşacağım. Havalimanına geldik. 29 kilometre menzilimiz var. Borusan Oto'daki şarjlar çalışmıyormuş. Arıza varmış. İkinci bir emre kadar çalışmayacakmış. Falan filan işte. Ben de tamam dedim, çıktım. Nasıl olsa 30 kilometre şarjımız var. Dönüşte hallederim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.